3, 2, 1. Bir dakikadan herkese merhaba. Ben Ecem. Sabırsızlıkla beklediğimiz Netflix Ekim ayı programı açıklandı. Bugün sizlerle programı inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. 5 Ekim. Bay Harrigan'ın telefonu. Küçük bir çocuk ile ihtiyar bir milyarder kitaplar ve ilk iPhone'ları sayesinde yakınlaşır. Ancak yaşlı adam öldüğünde aralarındaki gizemli bağ ölmeyecek. 6 Ekim. ARTÇI: EVEREST ve Nepal depremi. 2015'te Nepal'i sarsan ölümcül depremi konu alan bu duygusal belgesel dizisine depremzedelerin birinci ağızdan aktardıkları ve gerçek çekimler damga vuruyor. 7 Ekim. Andropoz. Aile babası Yusuf 50 yaşını geçince kafayı değişime takar. Saçını boyamakla başlayan bu masum değişim rüzgarının adrenalin dolu bir kasırgaya dönüşmesi ise fazla zaman almayacaktır. The Midnight Club. Ölümcül hastalıklardan müzdarip gençlerin kaldığı bir yurtta özel bir kulübün üyeleri tüyler ürpertici bir anlaşma yapar. İlk ölen öteki dünyadan bir işaret gönderecektir. Derry Girls. Kuzey İrlanda ile birlikte bizim kızlar da geleceğe doğru büyük bir adım atar. Ancak yolda bazı sinir bozucu engellere takılmaktan kaçamazlar. Dünyanın en şanslı kızı. Bir yazarın New York'ta kendine kurduğu mükemmel hayatı bir gerçek suç belgeseli yüzünden korkunç lise geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalmasıyla alt üst olur. ACAYİPGİLLER. Arizona'nın Dirt adlı kasabasında ikinci nesil laboratuvar deneyinde yaşamak hem de her gittiğiniz yere kaos götürürken hiç kolay değil. Old People. Kız kardeşinin düğünü için iki çocuğuyla eve dönen bir kadın, yaşlı insanların işlediği seri cinayetlere karşı hayat mücadelesi vermek zorunda kalır. Bir katilin ifadeleri. Jeffrey Dahmer. Seri katil Jeffrey Dahmer'ı ve işlediği 17 cinayeti konu alan bu mini belgesel dizisinin başrol yapımcısı Joe Berlinger. 13 Ekim. The Playlist. The Playlist, dünya genelinde ücretsiz ve yasal müzik yayını hizmeti sunarak tüm sektörde devrim yaratmaktadır. İsveçli genç teknoloji girişimcisi Daniel Ek ve ortakları konu alıyor. 14 Ekim. BRIDGE HOLLOW Laneti. Cadılar Bayramı'ndan nefret eden bir baba, kötü bir ruh ortalığı birbirine katıp süslemeleri canlandırınca kasabayı kurtarmak için ergen kızıyla birlik olur. 17 Ekim. Waffles ve Mochi Restoran. Yemek tutkunu arkadaşlar Waffles ve Mochi kendi restoranlarında iş başında. İkilinin aç müşterileri dünyanın dört bir yanından lezzetler ve tam bir ziyafet bekliyor. 18 Ekim. LiSA Another Great Day. Anime şarkılarının kraliçesi olarak bilinen bir şarkıcı kariyerinin ilk 10 yılını değerlendirip gelecek planlarını anlatıyor. 19 Ekim. İyilik ve Kötülük Okulu. Yakın dost olan Sophie ve Agatha kendilerini gelecekteki peri masalı kahramanları ve kötü karakterlerin gittiği sihirli bir okulda bulunca aralarındaki bağ sarsılır. 21 Ekim. Oni, Şimşek Tanrısı'nın hikayesi. Japon tanrıları ve ruhlarla dolu mitolojik bir dünyada cesur bir kız, esrarengiz babasının izinden giderek gerçek güçlerini bulmak için uğraşır. Descendant.
Afrika'dan Amerika'ya yasa dışı yollarla insan taşıyan son köle gemisi Clotilda'nın keşfini konu alan bu belgesel, bu gemidekilerin soyundan gelen Afrika tam toplumunun etkileyici portresini ekrana taşıyor. 26 Ekim The Good Nurse. İşi başından aşkın bir yoğun bakım hemşiresi özverili yeni iş arkadaşından destek alır. Ancak bir hastanın beklenmedik ölümü şüpheleri bu yeni hemşireye çeker. 27 Ekim CİCİ. Acı bir kaybın ardından köyden kente göçen bir aile yaklaşık 30 yıl sonra eski evlerinde buluşur. Bastırılmış duygular ve sırlar ortaya çıktıkça eski yaralar yeniden açılır. DANIEL SPELLBOUND. Bu heyecan dolu doğaüstü macera dizisinde genç iz sürücü Daniel, sihirli bir dünyada bir komployu açığa çıkarmak için merhum babasının izinden gider. 28 Ekim Big Mouth 6. Sezon. Yetişkinlere yönelik Emmy ödüllü animasyon dizisi Bridgeton Ortaokulu tayfasının birbirinden eğlenceli maceralarını konu alan yeni sezonuyla geri dönüyor. Şimdiki aklım olsaydı. Hayal kırıklığı yaratan evliliğinin 10. yılındaki Emma bu durumla başa çıkmakta zorlanırken son 10 yılı en baştan tekrar yaşamak için inanılmaz bir fırsat elde eder. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.